Bölüm Mühürler ve Fısıltılar. Aynı gece. Gölgeler uyanırken Arenya'nın her köşesinde kadim mühürler çatırdamaya başladı. Lirael'in dokunduğu kitap, yalnızca kendi kaderini değil, krallıkların dengesini de sarsmıştı. Velkar Kızılküller Sarayı'nın göğüne bakan dev kulelerinde nöbet tutan muhafızlar bir anda duraksadı. Gökyüzü çatladı. Sarayın merkezinde bulunan lav kuyusu taşarak parladı ve içinden bilinmeyen bir ateş dili yükseldi. Sarayın avlusunda yankılanan bir ses vardı. Kimse söylemedi ama herkes duydu. Zereth'e ihanet edildi. Velkar'ın yaşlı şamanı ellerini yaktı ama gözleri gülüyordu.
Onlar döndü, gerçek alev hiç sönmemişti.
Nytheria gümüş akıntı sarayının altındaki sarnıçlar ansızın titremeye başladı. Gece sessizliğinde birden sular yukarı doğru yükseldi. Büyücüler diplomatik toplantılar için toplanmışken tavanları delip geçen su kütleleriyle dağıldılar. Sarayın avlusunda herkes bir noktaya kilitlenmişti. Çift kuyruklu yılan sembolü kıvrılıyor, sanki canlıymış gibi hareket ediyordu. Ve yankı.
Onu yok etmeye çalıştılar.
Kraliçe Alleria titreyen ellerini önündeki haritaya koydu.
Yeterince uzun süre sustuk. Şimdi görmeliyiz. Kimin tarafındayız?
Dhalmor Taştaç Sarayı'na giden dev taş kapılar birden yerinden sökülürcesine titredi. Üç başlı kazma sembolü asırlar sonra ilk kez ışık saçtı. Sarayın içindeki herkes gözlerini kısmak zorunda kaldı. Parlaklık gözleri değil, kalpleri yakıyordu. Dhalmor'un kadim run ustası derin sesle mırıldandı.
Zereth silinmedi. Runlar yalanı taşıyamazdı zaten.
Yerin altından gelen uğultular da onaylıyordu bu sözleri. Toprak eski bir ismi çağırıyordu. Aevaris beyaz zirve kulelerinin etrafını saran rüzgarlar birden yön değiştirdi. Gökyüzü karardı. Şimşekler sanki birbirine saldırır gibi çakıyor, bulutlar büyüyle doluyordu. Kraliyet gözcüleri dehşetle aşağıya indi. Gökyüzü kendi içinde kavga ediyordu. Ve bulutların arasından tanıdık olmayan ama iç burkan bir cümle duyuldu.
O geri dönecek.
Aevaris kralı fısıldadı.
Bir varis. Gökyüzü bile ona hazırlanıyor.
Yaşlı Edrin de korkar gözlerle gökyüzüne bakıyordu. Umbrenor gece çığlığı sarayının üstüne çöken sis artık sadece görünür değil, duyulur hale gelmişti. Uyuyan halk aynı rüyayı gördü. Syra gözleri kapalı şekilde gökyüzünde süzülüyordu ve karşısında parlayan beyaz saçlı bir başka kız gölge, büyücüleri rüyadan uyanamadı. Uyananlar ise sadece bir söz hatırladı.
Zereth hatırlıyor.
Umbrenor'un baş gölge kadını gözlerini gökyüzüne dikti.
Unutulmuş olan hatırlanırsa dünya eğilir.
Bu sözle herkes saraya dikmişti gözlerini. Çünkü herkes Syra'nın gördüğü rüya ile beraber onu da görmüştü. Syra seçilmişti. Artık bunu herkes biliyordu. Fakat ne için? O sırada ormanda Lirael ve Kael. Lirael ellerine bakar. İçindeki mühür sönmüştür ama kalbindeki titreşim geçmemiştir. Lirael fısıldar.
Bir şeyler oldu. Sadece burada değil, her yerde, değil mi?
Kael başını sallar, gözleri uzaklara dalar. Onlar seni duydular Lirael. Artık hiçbiri sessiz kalamaz. Sis aralanır. Beş gölge hala yerinde duruyordur. Ama artık diz çöküyorlardır. Karanlık başını eğmiştir. Sessizlik saygıya dönüşür.